Ha. Her kanalım arkadaşlar, bugün yanımda iki tane adam.
Merhaba arkadaşlar.
Yani konuşamam.
Merhaba arkadaşlar.
Gelin, gelin buraya.
Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda vlog yapıyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımızda Serhat arkadaşımız ve Hakan arkadaşımız var arkadaşlar. Sahibimiz tabii kanalın sahibi Yunus kardeşim.
Şimdi biz Ankara Üniversitesi'ndeyiz. Ha. Buraya ne için geldik? Onu bir başa ah, anlatalım.
Anlatmak şart tabii ki de, anlatmak, anlatmaktan, anlatmak, anlatmazsak olmaz diyeyim.
Hadi hemen o ağız ağzının içini sen a, a, anladın değil mi?
Bana neden küfür ediyorsun Yunus kardeşim? Küfür yok, biz aileye uygun bir kanal olduğumuz için.
Şimdi e, buraya gelmemiz sebebi bir gezi için bir de e, dili öğrenmek için. Şimdi e, burada işte Japonca, Amerikan, İngilizce, Rusça, Çince, Korece var. Benim gelmez bütün akılda ne?
Bütün diller var ki. Merhaba arkadaşlar, vlog çekiyoruz, hoş geldiniz.
Biraz
Oo, Yunus'un kanalında vlog mu çekiyoruz?
Misafir olarak aynen öyle.
Ama bizim maskemiz yok dostum.
bir şey olmaz.
Sıkıntı yok bunların da. Arkadaşlar şimdi
Merhaba, ünlü olacağız. <laughs> Merhaba.
Ankara Üniversitesi e, Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesindeyiz.
Evet.
Gördüğünüz gibi sınıf arkadaşlarımız burada da geçiyorlar önümüzde. He kanka.
Öyle.
Evet, e, yemeğimizi yedik az önce. Kampüsü gezdik. Kampüs denmez buraya. Binaları gezdik arkadaşlar.
Hadi geliyorlar. Allah rızası için gelin. Bir şey olacak şey ben de.
Şimdi önümüzde gül bahçesi var arkadaşlar. Gül bahçesine doğru ilerliyoruz.
Ama şimdi alacak bir tane da milletten bir heyecan var. İlk defa video çıktığı için değil mi lan?
Aynen öyle kankam.
Şimdi bizi ben de öyle bir şey yok. Ben zaten çektiğim için altı yıldır böyle uğraşıyorum işte. Ya.
Emin değilim kardeşim benim. Şu anda gül bahçesine adım basmış bulunmaktayız.
Şu an güzel.
Hiçbir gül göremiyorum.
Geç al. Gel.
Bir tane bile bir gül göremiyorum arkadaşlar.
Şimdi ben altı yıldır böyle bu sektörde olduğum için bana heyecan yok.
Öyle kardeşim.
Bu onu
Manyak top oynanacak bir mekandayız arkadaşlar. Hakan kardeşimin eklediği yoruma göre çıkarım yaparsak.
ay
Ancak birazcık çamurlu olduğu için şu anda sezon değil.
kadın olsaydı iyiydi. Ha, o da şunu söyleyeyim. Şimdi ona ay Şimdi şunu söyleyeyim ben. Bizim gördüğünüz gibi diğer iki arkadaş bunlar daha baş. Ya bu benimle beraber çekti. Şu an şu an sen de çektiğin için video. Ne var sende şu an tamam.
Ben de heyecan var.
Sen de
Bende de biraz heyecan var.
buna ne biraz şeyler.
Ben ilk kişisel deneyimim olarak ilk videoya çıktığımda aşırı heyecanlanmıştım. Bayağı bir heyecanlanmıştım. Cümle kuramıyordum. Yani kekeliyordum ayrı. Yani açık konuşmak gerekirse.
Aynen.
Yani cümle kuramıyordum. Ama şu anda Yunus kardeşimin desteklerine güvenerek eee, şu anda videoya çıkmak konusunda kendimi gayet özgüvenli buluyorum ve videoya çıkma çıktım yani.
Buradan devam edersek e, ön kapıdan çıkıyormuşuz. Haberiniz olsun.
Ön kapı ön kapı bizi ilgilendirmez arkadaşım.
Tamam. Tamam.
Erkek adam dümdüz ilerler.
Doğru.
Burası bizim geçemediğimiz bölüm değil mi?
Şimdi
Ben buradan atlarım.
Aha da.
Ben de
Galiba girişi yasak olan bir yere geldik arkadaşlar.
Örümcek kadar girmiyor.
o da nasıl? Şimdi ee, bildiğiniz de ben bununla beraber adaya biz burada okursak ne olacak? Ne diyorum ki çok fena şöyle bir şey olacak.
Çok garip bir deneyim. İlk defa böyle bir
Yunus dikkat et.
Bahçe.
Alçak da dikkat.
Bilemedim. Tamam. Utanmış.
Peki şu gördüğüm beyaz gibi.
E, var mı? Gelin gençler.
Öldüğümüz ne hala bilmiyorum.
Galiba gül bahçesi burası.
Oo.
Bilmiyorum.
Hala bir tane bile gül göremiyorum.
Bak burada da top oynarız değil mi?
<laughs> Bir tane gördüm ama.
Bak. Şu köpeğin olduğu yerde top oynarız. Yürü. Köpeğe adım atabilir miyiz?
Heh.
Köpeğe hemen bir gösteririz sana da.
Rum.
Köpeğe
Topak.
Çok iyi.
Şimdi gidelim.
En yakın burada top oynarız. Ben buraya başka bir şey için gelmem.
Vallahi burası birazcık eğik olduğu için burada ne kadar top oynanır bilemeyeceğim.
Okumak için gel.
Arabalara falan da gelme ihtimali var hani.
Bravo evet.
Okumak için gel.
Okumak için gelinir kardeşim. Mesela Yunus kardeşim sen ne yapacaksın?
Bu maç için zaten gelinir.
Ben orada
dört sene ne okuyacaksın sonra?
Amerikan İngilizce belki şeylere atabilirim.
Bir daha üç
Doğu blokların Korece falan da okuyabilirim.
Korece.
Ha.
Arkadaş, Yunus arkadaşımız üç tane ayrı dil okuyacak. Dil demeyelim de üç tane ayrı bölüm okuyacak.
Evet.
Amerikan Dili Edebiyatı, İngiliz Dili Edebiyatı ve Korece.
Bir daha üç olsun.
İnanabiliyor musunuz?
Dört, dört yapalım bizim olsun ya.
Ha.
Rusça olmaz mı?
Peki sonradan mı yoksa aynı anda mı okuyacaksın? Sırayla mı?
Ben seni bir bir yere toplarım okurum öyle.
Ha yani dört sene Amerikan dili okuyacaksın, sonra dört sene İngiliz Dili Edebiyatı okuyacaksın, sonra dört sene de Korece okuyacaksın.
Ya öyle biraz şey değil de.
Çok iyi.
otuz beş yaşında bir mesleğe girebileceksin sonunda. <laughs>
Ama eski bak biz.
Ya da Zeynep Hoca gibi de yapabilir.
Ne gibi?
Evet doğru.
Uzaktan eğitim.
Yani işini eline alıp öyle de başlayabilirsin.
Uzakta.
Evet.
Zaten ama içine yani aldığın zaman her şey yapmak potansiyeli oluyor.
Tabii ki de oluyor. Tabii ki de. İnsan isteyince her şeyi yapabilir
Doğru.
Çok doğru.
arkadaşlar. Yani bunu bilmiyorsanız benden öğrenmiş olun da, yani ben size diyeyim, insan isteyince her şeyi yapar.
Ben dile dile sıfırdan açıldığında
Bu ağaç bu da
Yunus kardeşim gel.
büyükmüş.
Heh.
Gel.
Yaşanmışlık var yine.
Şimdi bu ağaç Ankara Üniversitesi'nin ünlü bir ağacıdır.
Kaç yaşında?
Bunu bilmiyorsanız ben size bilmiş olayım.
Evet.
Ben önceden buraya bir çalışmam yaptım. Gelmeden önce bilgisiz kalmayayım diye ben bunu araştırdım, aradım, taradım.
Çok iyi. Evet, peki bu,
Bu ağaç,
Anlat bakayım.
bu ağaç nedir, neredir?
göster, bu kütük daha doğrusu, çok ünlü bir ağaç.
Evet, ne ile ünlüdür?
Bu ağaç kesilmiş olmasıyla ünlü.
Çok iyi.
Görüyorsunuz bu bahçenin kendisi bir sanat eseri aslında.
Evet.
Buraya doğru ağaçlar simetrik olarak, Yunus beni göster. Buraya doğru ağaçlar simetrik olarak, hem de buraya doğru ağaçlar simetrik olarak yapılmış. Ortasında da mükemmel bir simetri ve mimariyle yapılmış, pozisyonlandırılmış ve konumlandırılmış bir heykel var.
Peki.
Ve onun tam köşesinde yerinde olmayan bir kütük görüyoruz.
Doğru.
Evet.
Bu bilerek bir seçim olmasında nasıl olsun?
Bu bence simetrik olmadığı için bir fazlalıkmış.
Bunu bilerek yapmışlar arkadaşlar mimarlar.
Bunu atmışlar.
Atatürk burayı yaptırırken, yani biliyorsunuz,
Kendisi dikmiş bu ağacı. <laughs>
orası, orasına kadar bir bilgi edinemedim ben. Yani biliyorsunuz Atatürk'ün kendisi, kendi isteği üzerine yaptırılan bir üniversite burası. Ama burası da mimarların eklediği mükemmel bir sanat eserine benzer e, bir dokunuş olmuş. Yani onaylıyorum bunu.
Evet. Peki, e, bu ağaç ne ağacıdır Adabey?
Ya bir de şey ana şöyle bakılır.
Sanırım e, bu ağaç yanlış,
Baktı söz aç.
bu ağaç sanırım yanlış okumadıysam e, kendi beden diliyle, kendi duruşuyla yanlış okumadıysam köklerini toprağa salan bir türden bir ağaç.
Hmm, o zaman çınar ağacı.
Mümkün.
Çok,
Aha.
Yani türünü ben size öyle söyleyeyim.
çok iyi.
Köklerini toprağa salan türden bir ağaç. Herkes öyle yapamaz yani. Mesela şu heykeli görüyorsunuz. Heykelin kökleri toprağa salınmamış. Yerin üstünde.
Neye? Betonla yapıldığı için bir de.
Bu heykel palamut heykeli mi yoksa bana mı öyle göre?
Heykele gidip bakalım arkadaşlar.
Nasıl? Kafası,
Gençler bugün bir de iki video atılacak. Nasıl bir ise anlatacak.
kafası palamuda benziyor.
Heykele gidip hemen bir bakalım.
Bir de bugün iki video atılacak. Nasıl bir ise. Sen soracağım.
İzleyicilerin günü aydın. İzleyiciler bayağı mutlu. Heykelin önüne geldik.
İkinci Geçer dediğimiz milyon.
İşte Mimar Koca Sinan.
Bu adam kim?
Bu adam oh, oh, Osmanlı zamanında yaşayan.
Araştırdığınız kadarıyla bu adam hakkında bilgi öğrenebilir miyiz?
Bir dakika lan.
Mimar Koca Sinan.
Ben açamam.
Evet.
Bu adam Osmanlı zamanında yaşayan bir şeydir, adamdır. E, ne yapmış o, o cami şuradan koyan cami yaptı. Sonra bu başka bir, bir, bir şey yaptı. Bunun bir de eserleri de var. Bu bin dört yüz doksanda doğup büyüdü.
Evet.
Bir de bin beş yüz seksen sekizi hakikaten.
Yunus Hocam bir sorun var. E, yaptığınız caminin adı nedir tam olarak biliyor musunuz?
Şimdi e, tam bilmiyorum da caminin şeyi, Ayasofya'yı depremden şey yaptı. Ayasofya'yı şey yaptı. İki tarafa da şey yerleştirdi blok.
Çok iyi.
Sonra şey yaptı. bin beş yüz seksen sekizde Hakka rahmete kavuştu adam.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Çok güzel bir ruhtu. Açık konuşmak gerekirse Türkiye ve Osmanlı tarihine büyük etkisi olan insanlardan bir tanesi diyebiliriz.
Çok sağ ol.
Özgüvenli bir şekilde. Peki size bu sanat eseri olan bahçenin bir detayından daha bahsetmek istiyorum. Daha demin konuştuğumuz e, ağaç kütüğü cidden büyük bir etkisi olan bir özellik biliyorsunuz. Ancak e, dikkat etmenizi istediğim öbür detayda buradaki toplanma noktası. Şurada bir toplanma noktası bulunuyor. Neden oraya konumlandırmışlar biliyor musunuz? Arkadaşlar bunu yani detayı göremeyen bir göz bunu dikkat edemez, bunu göremez. Her yiğidin harcı değildir diyeyim, siz anlayın arkadaşlar. Bu toplanma noktası doğanın içinde, fark ettiyseniz. Her yer çimen. Her yer çimen ve ağaç dolu. Bu toplanma noktası da insanoğlunun, Adem olduğunun nereden geldiğini sembolize eden bir sanat eseri. Kendisi sanat eserinin içinde bir sanat eseri. Çünkü insan, insan yapımı bir binadan çıkıyor. İnsan yapımı binadan toplanma noktası için çıktığında neden çıkar? Afet olduğunda çıkar. Yangın olduğunda çıkar. İnsanın yaptığı şey çökünce çıkar. İnsanın yaptığı yapay binadan beşeri olmayan doğal bir alana geçip aynen burada toplanıyoruz. Ve bu Adem olduğunun nereden, nereden geldiğini sembolize ediyor.
Beyler, şimdi ben bir video bitireceğim.
Çok sağ ol.
Bizim bir benim bir, bir şey editlerken toplanacağım. Galiba ben bunu biliyorum işte.
Çok iyi.
Editi birazcık saçarısı çıkaracağım. Ondan da video bitirmem şart.
Videomuz sanırım sonlanacak arkadaşlar. Yani diyeceğim şeyler basit. Abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahakileri de izleyiniz lütfen.
Hmm.
Like atmayı unutmayınız. Ee, yorum yapınız. Güzel yorumlarınızı ya, ya da yapıcı eleştirilerinizi bekliyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim diyorum. Ve bu videoyu Yunus kardeşimin izniyle burada sonlandırıyorum.
Hadi bakalım.